Zehra sen babaannem misin?
Hayır. Kürtçe bir laf değil mi o?
Evet.
Bana bir tane arkadaşım var Kürt. Aşırı iyi Kürtçe konuşuyor.
Babaannem ne demek biliyor musun?
Çok iyi Kürtçe konuşuyor. Ne demek?
Babaannem senin babaannenin şimdi. <laughs>
Şey de vardı neydi? Kızı kızı canım falan böyle şarkı var ya.
Hı hı.
Onda da orada şey söylüyormuş babana. Bir şey yapan diyormuş.
Babanı değil, ananı değil, ebeni değil.
Da ama babandı en çok. Basan babaymış.
Zehra kombisi sıçamıyor.
<laughs> Ve hadi. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle kafayı. Oraya gitti ha. Orada bir ışık varmış.
Zehra çok komiksin.
Ben
Altıma işeyeceğim.
çok gerildim.
Adam geldi.
Adam gördük. Vallahi de. Ve oraya gitti.
Ya oğlum ya kaçırdım ya tuvalet ağzını açacağım.
Tam orada o zaman.
Ne var işte
Bana benziyor.
Oh.
Ben oyundayım böyle geleyim.
Şimdi arkana dön. Arkana dön.
Beynimiz gidiyor. Beyinden korkuyorum.
Şey o istiyor, o istiyor.
No. Oo.
Oh, wow.
Harika.
Adamı buraya atacağız.
Hmm.
Harika.
Animasyon verince ben çok korkuyorum ha.
Vallahi ben de. Ne oluyor?
Abi ne oluyor?
Ani hareketler yapma.
Ya aptal gibi açtığı için korkuyor işte. Adam mal olduğu için. Ha içine gir gir içine gir.
Niye içeri giriyorsun?
<laughs>
Delikten bir şey var.
Ben.
Lucifer değil ya. Niye çamaşır makinesinin içine girdin?
Anahtar bulduk.
Beyinsiz.
Anahtar sesi gelmedi mi?
Evet.
Bir de paraymış. Oo, parayı bulduk.
<laughs> Daha güzel.
Garaj bulduk.
Garaj. Tamam.
Oo, bitti tamam. Okey.
Açtık mı ne yapıyor?
Açtık. Açtık. Koş, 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 koş.
Adam burada.
Dur tamam.
Araba var.
Bir saniye dur. Delirmemize zaten ramak kaldı. Burada durak 2 saniye.
Bunu alıp bir tane adamın kafasına vur işte ya.
Hey ya beyin yok. Onu niye eline almışsın ki?
Arkadan bir ışık geldi. Dur bekle, detaylara takılalım biraz.
Hayır Muhammed bilerek veriyor oyunu görmemiz için.
Arkadan ışık geldi. Ha.
Testere. Ay beyin olan bunu alır.
Tamam abi almıyorum. <laughs> Vaz.
Özür diliyorum.
Arabanın içinde biri olsa var ya çok korkunç olurdu.
Ve bizim üstümüze sürsün falan olur.
Mercedes, araba Mercedes.
Aynen. <laughs> Resident Evil'in Resident Evil oynayanlar.
<laughs> Biz zaten çok oynamanın.
Araba çok pahalı ha Mercedes.
Aslı benim ne oluyor?
Böyle bir ortamda delirmemek mümkün değildi. Ay şu ne? Zera şurada bir kol var.
O zaman kanka sevgi ol yani. Tamam.
Kol var kol.
Olsa ne güzel.
Ha yok kız asma yeriymiş. <laughs> Değil mi?
Mal bu adam bu adam.
Evet kötü kötü şeyler oluyor.
Aç şunu.
Kötü kötü şeyler oluyor. Kötü kötü şeyler oluyor. Kötü kötü şeyler oluyor.
Karını karını karını. Sok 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 sok.
Ye şunu.
Görüyorsunuz çok Sümeyye ben. Aa! Abi geliyorum.
Abi senin
Gelmiyorum. <laughs> Şaka.
Abi kanka.
Abi karına.
Abi sen niye buraya baktın? Senin baktığın yere ben gidecektim ama.
Ya bence bu babası ha, babası.
Böyle olmuyor.
Ya kanka karanlıkta değiliz ki.
Karanlık olmadığı için sıkıntı yok.
Bu karakterimiz bir psikopat.
Neresi açık abi? Işık nerede? Zehra şuraya koş.
Herkesi öldürüp intihar etmiş fakat ölmemiş.
Burası karanlık değil ama.
Bitkisel hayata geçmiş.
Işık açık işte, neye deliriyor ben anlamadım ki. Mum yok.
Cephe odası alırsın.
Bilmiyorum farkında mısın ama bu ne kanka? Bir tane mum koyaydın.
Ay çok korkunç. <laughs> Bu ne kanka derken.
Bu niye kaydetmiyordu? Aa!
Tamam anladın mı yerini?
Hı, kaydetme.
Sandalyenin yerini anladın.
Mumlu dolu mumlu yer vardı ya, çok korkunç.
Hı hı.
Burada nasıl duruyor demiştik. Orası.
Yani orada nasıl deliriyor?
Bu ışık bir işe yarıyor mu?
<laughs> Söylesin artık dikkate alma.
Biz olayları çözmeye gelen bir şeymişiz bu arada.
Uy. <laughs> Resident Evil'deki babaanneye çok benziyor o kadın.
Aynen.
Değil mi Muhammed?
Al hadi al al al
Kime
Resident
al al al.
benziyor mi?
Evil'deki babaannenin aynısı. Alsana kanka. Aha, ananda mı kullanacağım?
Siktir kanka siktir.
Kanka şu tarafa gidelim. Şu tarafa git Zehra. O bir taraftan inek belki.
Biraz daha git. O kadar da değil.
Biraz daha geriye git Zehra.
Burada.
Bak gideceğiz. Ölümüne kadar gideceğiz biz. Bak işte Zehra.
Tam
Ha böyle yapmamız. Zehra oradan kaç tane altında kaldı.
Oç ya. Ah. <laughs> Abi yapma.
Bu nasıl bir ev
Zehra
Süreçin ağzına sıçar.
oğlum?
çakma elimize alalım. Dur tabağı aç.
Bu nasıl bir ev oğlum?
Terlik var orada. Ben gitmem oraya.
Sandalyeyi alabilir miyiz ya?
Yakacak mı?
Ver. Bulduk bulduk.
Terlik girdi.
Tam odayı bulduk. He, burada bir şey var o zaman.
Girer mi?
Odayı bulduk. Odayı bulmamız önemliydi bence.
Tamam git iş atlayacaksın odaya.
Şu arkada bir şeyler var olabilir Zehra.
Girek.
Git. Bir şey, aa güzel bir odaya geldik. Oha.
Kaydet ağzımıza sıçıyor.
Yo o da çok güzel valla. Burada bir şey olursa da bir şey olmaz. Ben burayı çok beğendim. Neyi gösteriyorsun?
O şey anahtar olabilir.
Bence buranın bir şeylerin burada... Aha kaset bulduk Zehra. Kaydetme yeri mi bulduk? Kaydetme yeri mi? Bu ne?
Oha sabah oldu oyun.
Tamam kullanalım.
Oyun vallahi sabah oldu.
Oha.
Dolores' symptoms are aggravating.
Sessizlik.
Doctors tell me it's become very hard to pinpoint the exact disorder.
Bugüne
They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis,
görev bitti.
Bak şizofreni.
dementia, and more.
Hı hı.
Uy. <laughs>
Ne bu ağlıyor?
I don't know what to do anymore. It feels like the treatments are only making things worse.
Evden atarım ben olsam.
Today she told me she often hears her own voice whispering a sequence of 5 numbers through the baby monitor.
Kanka.
She said it's the key to her inner house. What does that even mean? What am I supposed to do?
Acaba bebek arabasından bir şey var. Bitti mi? Bitti.
Şu bebek arabasını ittiremiyor muyuz şuraya için? Bebek arabasının olmuyor mu?
Taba bastım mı buraya ne koyulabiliyor acaba? Buraya bak 4 tane şey var sanki. Ne asabiliriz buraya? Onu düşünelim. Şu ne? Bundan ses geliyormuş. Mesela şurada sanki çekmece var. Açılıyor mu?
Sabah olduysa artık her şeyi görebiliriz.
Yo, içi yokmuş.
Artık akıl sağlığı mekaniği yok.
<laughs> Olmaz herhalde, olmuyormuş.
Ne?
Bunlar ne?
Ah!
Basabiliyoruz.
Tek onu yaptık ha.
Diğerlerinde yok o zaman.
Göz mü var?
<gasps> Ana çok korkunç.
Evet, bu bir şeyin şifresi.
Kesin jumpscare gelecek.
Ne oluyoruz? Bu da kirleniyor gittikçe, o yüzden ne oluyoruz diyorum.
Aynen.
İki tane yerden bakabiliyoruz. Burada bir şey var mı? Ah, burada bir şey var. Ne eksik? Ayakkabı mı eksik? Ne?
Şurada var. Tek şurada.
Hani? Tamam.
Yana koysan tutarmış şuraya.
Burası mı açılacak acaba? Ne olacak? Çok merak
Hiçbir fikrim yok.
ettim. Şaka mısın ya?
O ne Sümeyye?
Kol. Tamam, delirmeden.
Vuracağım.
Sera gitme oraya. Deliriyor ki, o yüzden korkmuyorum. Bu ne ya? Adamı asmışlar. <laughs> Çok ayıp.
Hadi şimdi gideceğiz. 1, 2, 3.
Yo yo, çek elini çek de.
Yine bak.
Böyle beni delirtme amaçlı şeyler yapma ama.
Açılmış, açılmış. Açılmış, arka açılmış.
Açılmamış.
Aa.
Delirdik, delireceğiz. Bir şeye bastım mı? Tamam. Kafayı yedi çünkü.
Kafamız dönüyor.
Tab. İlacımız niye yok?
Burada biri geldi. Oradan biri oldu.
Aynen kapıyı kapattı. Yapma.
Yapma.
Tehdit. Sen şuradan gidip bir tane ilaç alalım mı?
Bence küvetin içinde. Bence küvetin içinde.
Gidelim oraya da dur bir ilaç alalım. Çünkü biz bugün deliririz yani ben eminim. Delirince ölü hükmü ne oluyor bilmediğim için. Ne? O da değişmiş Zehra.
Kan nereye gidiyor?
Ne istediğini anlamaya çalışayım ben. Aa, orası açık.
Ama kan orada değil. Kan burada.
Şu kedi hala hiç ciddiyetini bozmuyor, devam. Sakin ol.
Sakin. Baby calm down.
O da mı değişmiş? Değişmiş.
Kime ne yaptın lan sen burada? Bu arada buraya mum sönüyor, mum sönüyor ha. Evet. Abicim gidime nereden gidebiliriz ya?
İnebiliyoruz mu buradan? Ne? Tamam bay bay.
Oradan bir şey yapacağız da. Bir basma tuşu yok muydu?
Zehra şuraya koyak mumu. Bırakmış. Oha. Hap verdi. Oha. Lan git, ben gördüm korkmadım ilk kez. Oh hap içti boş yere geri zekalı.
Oo kulağım.
Kanka nereye gittin?
Abi sen oradan nasıl geçtin ya?
Yürü yürü. Biz oyunun sonuna mı geldik ben mi malım?
Hmm.
Kızı görmedik.
Evet.
Ya da bu sonradan başlıyor.
Sanırım
Ben unutmuşumdur belki bilmiyorum. Çok uzun bir oyun çünkü.
bizi yine büyük ihtimal şey.